İngiltere ekonomisinde yapılan referandumdan Brexit kararı çıkması sonrası daralma görülürken İngiltere Maliye Bakanı Philip Hammond zayıflığın devam etmesi durumunda hükümet politikasında yeniden konumlandırma yapılabileceğini söyledi. G20 Maliye Bakanlarıyla bir araya gelmek üzere Çin'de bulunan Hammond, İngiltere'nin resesyona doğru gittiği yönündeki araştırmalara karşı çıktı. Hammond ikili görüşmelerde yaptığı açıklamalarda Çin'le çalışmaktan çok heyecan duyduğunu söyleyerek İngiltere'nin yeni açılımı hakkında da mesaj verdi. Bazı uzmanlar referandum sonrası yaptığı değerlendirmelerde İngiltere'nin en önemli hedeflerinden birinin Çin olduğunu söylemişti. Uluslararası Para Fonu Başkanı Christine Lagarde da Çin'de Brexit sorununun çözümü için hızlı hareket edilmesi gerektiğini tekrarladı.
Our first and immediate recommendation is for this uncertainty surrounding terms of Brexit be removed as quickly as possible.
Lagarde amaçlarının Brexit çevresi etrafını saran belirsizliğin bir an önce kaldırılması olduğunu söyledi. İngiltere'nin Avrupa Birliği ile ticaretinin ne olacağı üzerindeki belirsizlik İngiliz şirketlerini endişeye sevk ediyor. Bu durum ülkenin ekonomik büyümesinin önündeki engellerden biri. İngiliz ekonomisinin 2008'den bu yana en hızlı daralmasını yaşaması çiçeği burnunda Maliye Bakanı Hammond açısından tasarruf tedbirlerinin ön plana alınması anlamına gelebilir.